Evet arkadaşlar, e, sonunda videoma hoş geldiniz. Bugün ş- e, neden video atamadığım hakkında konuşacağım. Türk Telekom biliyorsunuz ki bir internet e, firması, bağlantı falan sağlıyorlar. Aynı zamanda da Tivibu destekliyorlar. Tivibu onlarınmış galiba. Neyse. Şimdi bizim ev interneti modem falan T V, Türk Tivibu diyorum. Türk Telekom'dan. Türk Telekom e, Türk Telekom şimdi e, internet sağ, e, sağlayıcısını e, güya fiber, fiber işlemleri var, altyapı bilmem ne diye saf dışı bıraktı. Yani her gün bir hafta boyunca internetimiz yoktu. Bu arada attığım videolar kendi internetimden kaynaklanıyor. Mobil veriden. O Vodafone'a bağlı ki o da bir süre sonra bittiği için videosuz kaldınız. Affınıza sığınıyorum bu durumda. E, yarın yarın diye geçiştirirler ve internet gelmedi. Aynı şekilde Tivibu aldığımız zaman da öyle geçiştirmişlerdi. Yarın gelecek, yarın gelecek, yarın gelecek diye. Tivibu ama Türk Telekom kesinlikle bu konuda çok kötü. Yani sürekli işte yarın gelecek, yarın gelecek diye geçiştirmeleri vesaire çok sinir bozucuydu. Bizim binadaki tek bizde değil, bizim binadaki herkes, herkes e, yani herkes de Türk Telekom fiber kullanan herkes de internet gitti. Ki yani eğer çalışma olsaydı her gün yarın yarın diye geçiştirmezlerdi. Üstüne üç kere aradık biz. Yapmamız gereken şeyleri önerdiler. Hiçbiri olmadı. Geldiler tamire, tamam şimdi biz bir şeyler yaptık yarın gelir dediler. Gittiler, yine olmadı. Yani e, diyebileceğim pek bir şey yok. Şimdi bu video biraz kısa oldu ama yani editiyle de uğraşmamak için bu videoyu bir kanaldan izinle, arkadaki görüntüler ilk defa bana ait değil. Videonun başında bana aittir dediysem yanlış söyledim. Ee, izin, izin alarak ilk defa e, kendim e, edit yapmamak için, çünkü dört video daha paylaşacağım bugün. E, kendi görüntülerimi paylaşmadım. Neyse arkadaşlar, ilk videodan bu kadar. Daha çok video gelecek. Hadi görüşürüz. Bay bay.